Bey iyi günler. Ben Hünkar Yaman.
Evet.
Demir Yaman'ın annesiyim.
Buyurun.
Müsaade ederseniz sizinle konuşmak istiyorum.
Sizi dinliyorum.
Sanırım siz buraya yeni tayin oldunuz. O yüzden bizi tanımıyorsunuz. Biz Çukurova'nın en köklü ailelerinden biriyiz. Oğlum Demir Yaman iş adamıdır. Çukurova...
Evet, sadede gelin, sadede gelin.
Peki. Oğlumu serbest bırakmanızı rica ediyorum.
Neye dayanarak?
Çünkü suçsuz. Kimseyi öldürmeye azmettirmedi. Böyle bir şeyi asla yapmaz.
Adaletin layıkıyla işleyeceğinden şüpheniz mi var yoksa?
Yo, estağfurullah. Ee, öyle bir şey demedim. Ama tutuksuz yargılanabilir.
Bakın hanımefendi. Demir Yaman'ın tutuklanmasını icap ettiren ifade ve deliller var elimizde. Sizin oğlunuzun tutuklu vaziyette mahkeme bekleyen diğer vatandaşlardan farkı ne? İş adamı olması mı yoksa?
Peki. Rahatsızlık verdim. İyi günler.
Lan kardeş şu şekeri ver hele.
Kardeşim helva al.
Sağ ol. Al kardeş.
Demir Bey, ziyaretçin var.
Demir. Ah. Hey, annem. Hey, yavrum. Kuzum benim. İyi misin annem?
İyiyim anne, iyiyim.
Demir kardeşim.
Kardeşim, hoş geldin.
Sen hoş geldin.
Züleyha. Çok özledim seni.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Ben de seni özledim.
Bir ihtiyacın var mı yavrum?
Yok anne, bir şeye ihtiyacım. Savcıyla konuşabildin mi?
Birazdan gidip konuşacağım, merak etme.
Konuş bir an evvel, halletsinler şu işi. Benim cezaevinde ne işim var anne?
Bir çocuğum, tabii çocuğum.
Demir, bir isteğin var mı kardeşim?
Bir isteğim var aslında.
Söyle, söyle ne istiyorsan hemen getirteyim.
Buraya bir televizyon getirdi.
Televizyon mu? Ya yakında çıkacaksın. Ne yapacaksın televizyon?
Kendim için istemiyorum. Koğuştakiler için istiyorum.
Ha o zaman tamamen kralından getirtirim, istediğim bu olsun.
Oğlum nasıl? Sen nasılsın?
Biz iyiyiz, seni özledik o kadar.
Biz çıkalım. Annem, biz dışarıdayız.
Ben hiçbir şey yapmadım. Ben katil değilim. Ne olur bana inandığını söyle. Tek önem verdiğim sensin. Sen bana inan. İsterse bütün dünya karşımda olsun. Umurumda bile değil.
İnanıyorum Demir. İnanıyorum. Biliyorum sen suçsuzsun.
Gerçekten. Sakın korkma. Güçlü ol. Yakında yanınızda olacağım. Söz veriyorum.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.